Bugünkü konumuz çok önemli. Big O Notation konusu. Bu mülakatlarda bile sorulan bir konu. Hemen başlayalım. Bugün aslında geçen hafta sorduğum bir soru vardı. O soru üzerinden başlayalım. Çünkü her programda, her bir videoda bir soru ele alıyorduk. Bugünkü sorumuzda bu 50 futbol takımının olduğu elemeli, kaybeden takımın elendiği bir turnuvada toplam kaç maç oynanmıştır? Soru buydu. Ve hani bunu sadece 50 takım değil de en sayıda takım, artık 100 takım, 1000 takım olduğu halde de nasıl bir yol izleyeceğiz, nasıl bir fonksiyon yazarsak her zaman sonucu elde edebiliriz. Sorumuz buydu. Şimdi 50 futbol takımında elemeli deyince hemen aklınızda şöyle bir şeyler canlanıyordur muhtemelen. İşte elemeli, elenen yok edildi, bir daha geldi falan gibi. Genelde bu elemeli turnuvalarda 2'nin katları şeklinde gidiyor. 2, 4, 8, 16, 32 gibi böyle 2'nin katları olan sayılar elde düşünülüyor. Ama bizim sorumuzda 50 takım var. Bu işleri biraz daha değiştiriyor olabilir. Burada şunu düşüneceğiz. Ve hesaplayacağız tek tek. Önce 50 takım, 50 takım bir kere 25 maç oynar. 25 maç oynarsa bir yandan da bu sayıları toplayacağız tabii ki. 25 maç yapılmıştır. Kenarda tuttuk. 25 takım bu tek bir sayı olduğu için bir takım dışarıda kalacak. Kalan 24 takım 12 maç oynar. Ve 25'te 12'yi toplarsak 37 maç oynamış oldular. Sonra geriye kalan 12 takımdan bir de bir takım kalmıştı. Dışarıda kalan 13 takım. Yine 13 takım toplam tek tek sayı olduğu için yine bir takım dışarıda kalacak ve 12 takım 6 maç oynayacak. Bu sayede 37, 6 daha 43 maç oynanmış olacak. Sonra diğerlerini böyle tek tek hesaplayacağız. 6 takımdan yine bir takım dışarıdaydı. 7 takım kaldı. Yine tek sayı. Yine 6 takım 3 maç oynayacak. Ve 40 kaç sayımız? 43'e 3 eklediğim zaman 46 maç oynanmış oldu. Sonraki süreci devam edeceğiz. 4 takım. 4 takım bir daha 2 maç oynayacak. Sonra bunun üzerine eklediğim zaman 48. Böyle böyle uzun uzun gidecek. En son 2 takım final maçı oynayacak tabii ki. Bir maçla beraber toplam 49 maç oynayacak. Bu uzun yoldu. Bunun çok daha kolay bir yolu var. Bu aslında bir matematik problemi. Pratik çözümü şu. Toplam yenilen takım sayısı kadar maç oynanmıştır. Kazanan bir takım var, kaybeden 49 takım var. O yüzden her bir kaybeden de bir defa maç oynadığına göre 49 maç oynanmıştır. Sorumuz şey buydu.
Bunun fonksiyonunu yazmak istediğimiz zaman da hiç öyle uzun uzun şeylere de girmeyeceğiz. Bu arada şuraya geri geleceğim tekrar. Şöyle bir problemimiz de var. 49 maç dedik. İşte 100 takım varsa tabii ki 99 maç oynanmıştır. 1000 takım varsa 999 maç oynanmıştır diyebiliriz. Her zaman bir azı olacak şekilde hesaplayabiliyoruz. Şimdi bu matematiksel bir çözümdü. Bir matematikçinin bulduğu bir çözümdü ama şimdi biz yazılımcıyız. Nereden bulacağız bu cevabı? Nasıl bulabiliriz? Nasıl pratik bir şekilde bunu çözebiliriz? Tabii ki öncelikle o uzun yoldan çözmek yanlış değil. Evet, o da bir çözüm. Ama bu şekilde pratik yolunu bulmak için bütün olasılıkları denememiz gerekiyor. Öncelikle en baştan sadece bir takım varken ne olur onu düşünelim. Sadece bir takım olsaydı rakip olmadığı için hiç maç oynanmayacaktı. İki takım olsaydı bu iki takım eşleşeceği için bir maç oynanırdı. Üç takım olsaydı üç takım önce ikili şekilde eşleşip bir maç, sonra kalanla diğeri maç yapacaktı. Toplam iki maç oynanacaktı. Dört takım için çift sayılar 2-2 oynadılar iki maç. Sonra final maçı oynandı. Toplam 3 maç oynandı gibi. Gördüğünüz gibi her zaman bir eksiğini görebiliyoruz burada. Bu bir tesadüf değil. Bunu gördükten sonra da formülünü, bunun fonksiyonunu rahat bir şekilde yazabiliriz. JavaScript ile yazacağımız zaman formülünü toplam sayı, takım sayısını aldığımızda ondan bir eksiğini verdiğimiz zaman toplam oynanan maç sayısını bulabiliyoruz. Fonksiyonumuzda arrow function gibi bu şekilde yazabiliriz. Şimdi bu konunun Big O Notation'la ne alakası var? Şöyle, Big O Notation'da ilk cevapta uzun uzun düşünüyorduk. Uzun yöntemlerle bulmaya çalışıyorduk. Ne yapıyorduk? İşte elendi, elenenleri bir daha yap. Onunla bir fonksiyon yazsaydık çok daha uzun bir şekilde yapacaktık. Bu sayede işimiz daha uzun yoldan çözmüş olacaktık. Burada şu tabloyu incelediğimizde burası Big O Notation'la yazdığımız algoritmaların ne kadar efektif olduğunu ölçtüğümüz bir tablo. Bu sayede yani burada mümkün olduğunca bu tabloda şu yeşil alanlarda kalmaya çalışıyoruz. Şöyle, element sayısı dediğimiz girdiğimiz girdi sayısı aslında burada. Girdi sayısı bu bir işte bir dizi gibi olabilir veya gerçekten bir sayı gibi olabilir. Önemli değil. Verdiğimiz bir sayıya göre aldığımız toplam yapılan işlem sayısını burada ölçüyoruz. Mesela O1 dediğimiz şey, mesela şu an bizim bulduğumuz formül O1 yöntemiyle çalışmış oldu. Aslında her zaman sabit zamanlı tek sonucu veren bir yöntem oldu. Nasıl oluyor bu? 1 dediğimiz zaman bir takım da olsa hemen sonucu 1 eksi 0 deyip 1 eksi 1 deyip 0 diye bulabiliyoruz. 1000 takım olduğu zaman da 1000 eksi 1 deyip yine anında tek işlemle sonucu bulabiliyoruz. Bu tek işlem çıkartmış oluyor. Bizim için takım sayısının hiçbir önemi kalmıyor. Ama uzun yoldan yapıyor olsaydık takım sayısı bizim için önemli olacaktı. Bu sefer ne olacaktı? 10 bölü mesela takım sayısı 100 diyelim. 100 100'ü önce 2'ye bölecektik. Sonra kalan takımları birbiriyle eşleştir. Arta kalan bir takım var mı onu da al filan gibi uzun bir işlem olacaktı. Muhtemelen O n kadar işlem olmayacaktı ama şu arada yeşil bir alanda bir şey olacaktı. Ama bunun yerine tabii ki mümkün olduğunca minimum seviyeye indirmeye çalışıyoruz. O bir seviyesi bizim için en ideali. Yapabiliyorsak bunu bulmak en güzeli. Ama tabii ki her algoritma bir değil. Karşımıza çıkan problemler çok değişik olabiliyor. Ve bu problemler de bazen gerçekten şu seviyelerde olabiliyor. Bunlar ne demek? Bir de bunu inceleyelim. Burası biraz logaritmik olarak sıkıştırılmış bir cetvel. Normalde O n cetveli, O n ölçüsü tam olarak çapraz bir çizgi olurdu. Çünkü n sayıda element giriyorsa n sayıda işlem olur. Tam 45 derecelik bir çizgi olur. Ama burada bir grafiği biraz daha şunların durumunu daha iyi göstermek için biraz sıkıştırılmış bir grafiğimiz var. O yüzden şöyle gösterilmiş. Yani buraya çok takılmanıza gerek yok. Ve şöyle gördüğünüz gibi O n hani biraz kabul edebileceğimiz bir şey. Fena değil. Ama daha üstünde, yani diyelim ki 100 maçı biz 1000 sayıda 1000 işlemle hesaplıyorsak bu iyi değil. Hatta 100 maçı 100 çarpı 100 10.000 işlemle hesaplıyorsak bu çok kötü. O n kare oluyor. Veya 2 üzeri n dediğimiz, yani 2 üzeri 100 ile hesaplıyorsak çok kötü bir algoritma, çok berbat demektir. O zaman yani bunlar en kötü işlemler oluyor. Tabii ki bazen bu seviyeye gitmek gerekebiliyor. Çok karışık, çok kompleks algoritmalarda bu seviyeler olabiliyor ama her zaman kolay bir yolu vardır. Biz mümkün olduğunca bunlardan kaçınıp formülümüzü buralara indirgemenin bir yolunu bulacağız. Az önce yaptığımız gibi. Bu uzun yöntemlerle bulmak yerine doğrudan sonucu elde edeceğimiz o bir seviyesine getirebileceğimiz yöntemler bulmaya çalışacağız. Bu tabloyu anlamak için şöyle yapalım. Tek tek o sayıları bir inceleyelim. Şöyle, O1 dediğimiz şey bir işlem, bir sayı elde ediyoruz. Yani şöyle 100 işlemimiz bile olsa bir işlemle beraber sonuç alıyoruz. Bu bir işlemi şöyle düşünün. Bilgisayarın hızına göre çok değişiyor da eğer normal bir bilgisayar diye kabul edelim. Bunu 1 milisaniye gibi kabul edelim. Yani 100 işlem verdik, 1 milisaniyede çözdük. Sonraki formülümüzde 100, yine 100 işlemimiz vardı. 100 takım sorduk. Ama algoritmamız çok kötüydü ve O log n ile çalıştı. Yani bu da log 100 oluyor. Yani iki işlemle çözmüş oldu. Biraz daha kötü bir yöntem. O n sayısı kadar, yani 100 takım verdik, 100 işlem yaptı. Bu tabii ki istemediğimiz bir sonuç. Bu sefer 100 milisaniye sürdü. Normalde 1 milisaniye sürecek iş 100 kat daha yavaş olmuş oldu. Bu 100 kat ama aslında bu 100 input verdiğimiz için böyle 10.000 inputta, 1 milyon inputta işler çok daha değişebilir. Ki çok büyük sayılarda bu sefer optimize etmemiz gerçekten çok kıymetli hale gelebiliyor. O yüzden input sayımız büyükse algoritmamızı mümkün olduğunca optimize etmeye çalışacağız.
Burada da <clears throat> n kare dediğimiz şey var. İşlem O n kare olayı. Yani 100'ün karesi 10.000 yapıyor. 10.000 işlem. Bu da çok da istemediğimiz bir olay. 2 üzeri n'de gördüğünüz gibi çok uçuk bir sayıya dönüştü artık işlem. Ve hesaplanamayacak boyutta neredeyse. Yani bunun asla bu kadar seviyelere ulaşmasını istemeyiz. O n faktöriyel dediğimiz işlemde ise bunu ben hesaplayamadım bile, yani çok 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 uçuk bir rakam. O yüzden mümkün olduğunca bunu minimize etmeye çalışıyoruz. Şimdi o bir olayını yazılımda bir karşılığını bir inceleyelim. Öncelikle bir tane küçük array'imiz var. Bir tane de çok büyük bir array'imiz var. 1 milyon, 1 milyar elementin olduğu bir array düşünün. Öncelikle küçük elementi, küçük array'i bir alalım. Fonksiyonumuz ilk elemanını bul fonksiyonu. Yani bizim bu array'den ilk elemanı, array verdiğimiz zaman bize ilk elemanını bulacak. Küçük bir işlem verdik. 4 uzunlukta 4 elementi olan bir array verdiğimiz zaman array'imiz gördüğünüz gibi bir şey. Şuraya verdiğimiz n dediğimiz yer bir array. Array'in ilk elemanını aldık ve bize sonucu döndürdü. Ne yaptı? Anında sonucu buldu. Aslında burada ek işlemler, alt alta başka başka işlemler yapmadı. Direkt sonucu verdi. 1 milyar element olan bir array'i de isteseydik, onda da ilk elemanı istediğimiz zaman sabit zamanlı olduğu için direkt o elemanı istediğimiz için hemen sonucu alabiliyoruz. O yüzden buradaki algoritma hiç kompleks değil. O bir algoritması gördüğünüz gibi sabit zamanlı, elementin uzunluğu hiç bizim için hiç önemli hale gelmeyen, her zaman birim zamanda işlem yaptığı bir küçük bir algoritma örneği. Ve bu çok basit bir şekilde çalışıyor. Mümkün olduğunca yapacağımız şey bu. Tabii ki her şeyi bu kadar basit bir seviyeye indirmek mümkün değil. Ama buna çabalayacağız. Bunun yöntemlerine uğraşmaya çalışacağız. Tabii bu şunu da bir parantez olarak söyleyeyim. Her zaman algoritmaları bu kadar optimize edemeyebilirsiniz. Bazen gerçekten o algoritma belli bir seviyeye kadar edilebiliyor ve bazen de direkt sonucu çözmeniz gerekiyor veya input değeriniz çok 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 yüksek rakamlar değil. O zaman o seviyelerde bırakabilirsiniz. Mesela o n seviyesinde kalabilir. Yani 100 element var, 100 işlem oldu. Çok problem değil. Ama 1 milyar elementin geleceği bir yerde 1 milyar işlem bizim için problem olabilir. Onu mümkün olunca minimize etmeye çalışırız. ON linear time olanı. <clears throat> Yani yavaş yavaş, yani kaç tane eleman varsa o kadar işlemin olduğu bir örneği inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi console log'la önce küçük array'i alalım. Küçük array'i aldığımızda ekranı bunun bütün array'in elemanlarını tek tek yazdığımızı düşünün. 1'i, 2, 3'ü, 4'ü. Ne olacak bu şeyde? 4 element olduğu için 4 defa ekrana bunu yazmış olacak. Yani 4 elemanlı bir şey için 4 işlem yapmış olduk. 1 milyar tane elementimiz olduğunda <clears throat> 1 milyar tane element 1 milyar tane işlem demektir bu ON tablosunda. Burada artık bunu yazmamız gerekiyor. Ekrana bunu yapmamız gerekiyor. Bu ON için güzel bir örnek. O n kare örneğini yani ikilik kare örneğinde şunu inceleyeceğiz. Mesela yine bir küçük bir de büyük dizimiz var. Küçük dizimizin bütün elementlerini birbirlerine olasılığını hesaplıyoruz diyelim. Toplam işlem sayısını hesaplıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Birin bu array'den iki tane bir kopyasını daha aldığımızı düşünelim. Birin 1'e durumu, birin 2'ye, birin 3'e, birin 4'e, sonra 2'nin 1'e, 2'nin 2'ye, 2'nin 3'e, 2'nin 4'e gibi, 3'ün 1'e, 3'ün 2'ye, 3'ün 3'e gibi bütün olasılıkları tek tek sıraladığımızı düşünün. Ne olacak? 4 işlem için 4 çarpı 4, 4 input için 4 çarpı 4 toplam 16 işlem yapmış oluyoruz. İşlem sayımız 16 olmuş oldu. Ama 1 milyar işlem için 1 milyar çarpı 1 milyar işlem, 1 milyar input için 1 milyar çarpı 1 milyar işlem yapmamız gerekiyor. Bu da çok büyük bir rakam. Ama o n kare örneği için bu bir güzel bir örnek. Bunun gibi diğer örneklere de bakılabilir ama hepsini tek tek anlatmayacağım. Burada güzel bir espri yapılmış. Bunu göstermek istedim. O bir istediğimiz en güzel cevap. O yüzden bu şekilde isimlendirmişler. O log için o nice, okay, oh my, işte daha yükseklerde oh no, oh my god gibi. Sonuncusunu artık söyleyemiyorum bile. Artık çok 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 yüksek işlemler için. Dikkat ettiyseniz bu arada bu tablo da her seferinde aynı kalmıyor. Bir tane diğer tabloda n çarpı log n de vardı. Yani o bütün araları ayrı ayrı işaretlemeye gerek yok. Aslında baktığınızda görebileceğiniz şeyler. Mesela n kare var ama n küp, n üzeri 4 gibi işlemler de bu tabloya dahil edilebilir. O yapacağınız algoritmaya göre değişiyor ama onlardan daha kötüsü, daha berbat olanı 2 üzeri n olan fonksiyonu. 3 üzeri n, 4 üzeri n. Ama onlardan daha kötüsü n faktöriyel. Tabii ki bu da başlangıç seviyelerde, minik değerlerde belki hani bunlar birbiriyle yarışabilir ama çok büyük seviyelerde, büyük sayılar için konuşuyorum. Büyük sayılarda tabii ki şunlar çok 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 zor seviyelere ulaşıyor. O yüzden mümkün olduğunca bunlardan kaçınıp yeşilleri yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Tüm sunum bu kadardı. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.